Planına bakmak istiyorum. Ne mesela, ne oynatıyor bu adam falan filan dedik. Oyun planını kontrol edi. Aa, ne oldu? Oyun çöktü gençler, gördünüz mü? Oyunumuz çöküyor. Ee, Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün sizlerle birlikte formasyon bugu, kadro bugu nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim gençler. Yani oyun bir oyunun bir açığını göstereceğim. Yani bug'ını sizlere göstereceğim gençler. Ee, Game Guardian tamamen gerekmiyor. Yani Game Guardian'sız sizler de yapabilirsiniz. Çok basit gençler, yani herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Bu videoyu izleyerek sizler de yapabilirsiniz. Kana, e, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Gençler iki yüz elli beğeni de e, mod menü e, dosyası gelecektir gençler. Sizler de e, bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz gençler. Yani e, şu an üzerinde çalışıyoruz. Bu videoya iki yüz elli beğeni gelirse daha da hızlı bir şekilde e, sizlere mod menüyü atacağız. Şimdi gençler şöyle bir penaltımızı kullanalım. E, penaltıyı kullandıktan sonra bu arada Raul hilesini de ister misiniz? Yani Raul çıkarma do- taktik dosyasını da ister misiniz? Hemen onu e, yazarsanız da sevinirim gençler. Şimdi bunu nasıl yapacağız gençler? Bu e, nasıl işte birinci klasmana çok basit bir şekilde çıkabileceğinizi yani e, göstereceğim gençler. Sıralamaya girmenizi e, çok basit bir şekilde göstereceğim. E, şimdi bıdı bıdıyı keselim. E, kadromuza girelim gençler. Şimdi yapmanız için gençler öncelikle temiz bir kadro açıyorsunuz. Temiz kadro açtıktan sonra bakın burada e, Gençler Birliği mesela logosuna diyelim tıkladınız veya pardon gençler Inzaghi'nin e, şeyine tıklıyorsunuz. İşte menajerinize tıklıyorsunuz. Burada bakın dizilişi değiştirden gençler beş üç iki yapıyorsunuz. Dizilişi beş üç iki yaptıktan sonra burada gençler bakın bunu e, ilk başta e, ofansif orta sahaya alıyorsunuz gençler. Bu Messi'yi ofansif orta sahaya alıyorsunuz. Cruyff'u böyle gizli forvete çekiyorsunuz gençler. E, gizli forvete çektikten sonra şu şekilde e, gizli forvete çektikten sonra ne yapıyorsunuz gençler? Gizli forvete çektikten sonra bakın burada e, sağ bek Lamine Yamal'ı şu şekilde gizli forvet e, yapacaksınız gençler. Aynısını Neymar için de bakın bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Bakın buradan e, gizli forvet oyuncu rolleri şu şekilde gizli forvet yapıyorsunuz. Ee, bakın bu şekilde gizli forvet yaptıktan sonra hocam burada zaten Messi'miz var. E, Rijkaard'ımız falan var. Üst stoper. E, dizilişiniz üç bir bir beş olacak gençler. E, bu şekilde yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Buradan çıkıyorsunuz gençler. E, çıktıktan sonra şimdi bakın her şey tamam, basit değil mi? E, belki siz bu videoyu izledikten sonra belki bug'ı kaldırmış olabilirler. Yani Konami hemen bug'ı belki kaldırır gençler. Bilmiyorum yani ben bu videoyu e, Ne zaman çekiyorum? Ben bu videoyu pazartesi çekiyorum. Belki salı kaldırabilirler. Belki de perşembe kaldırırlar. Yani Konami'nin tamamen hızlı çalışmasına bağlı abi, ben bilemem yani, o yüzden e, ben yarına atarım. Büyük ihtimal yarın kalkmayacaktır gençler. Perşembenin e, perşembe günü kalkacağını düşünüyorum. Her neyse gençler, şimdi e, bu şekilde yaptık gençler. Buglu dizilişimizi yaptık. Yaptıktan sonra e, oyunumuzdan çıkıp mesela oyundan çıkıyorum ben. Yedek hesaptan göstereceğim gençler. Şimdi milletin hakkına girmek istemiyorum. Online oynamak istemiyorum gençler. Sonra e, yorumlarda işte e, klişe, kli-, klasik klişe yorumlar gelecek. Milletin hakkına giriyorsun. Neden hile yapıyorsun falan filan. Bunlara gençler, bu linçlere gelemeyeceğim için o yüzden e, yan hesaptan gösteriyorum gençler. Şimdi hemen yan hesabımıza giriyoruz. Ee, yan hesabımıza girdik gençler, şu şekilde. Ee, yan hesabımıza giriyoruz. Yani yeni açtım, öylesine bir hesaba giriyoruz. Ee, bu arada bu bug'ına e, <laughs> yani yengenizi de trolleyeceğim. E, belki onun kısa bir kesitini de koyabilirim. Bilginiz olsun gençler. E, şimdi hemen girelim. E, yengenizi bakalım trolleyeceğim. <laughs> Bakalım ne olacak. Ee, belki korun, belki e, koyamam videoya gençler. Bakalım. Ee, ben yüksek ihtimalle koyarım videoya. Her neyse gençler. Şimdi bakın, arkadaşlık isteği gönder diyoruz. Ee, sizler de bu şekilde. Ya burada da gözüküyor da. Ya ben online oynamak istiyorum. Oynamak istemiyorum gençler. Milletin hakkına giremem. Ee, bakın böyle. Şu an böyle değil mi? YouTube Pes Maestro T R yazdınız. Abi ben oyun planına bakmak istiyorum. Ne mesela, ne oynatıyor bu adam falan filan dedik. Oyun planını kontrol edi. Aa, ne oldu? Oyun çöktü gençler, gördünüz mü? Oyunumuz çöküyor. Ee, saçma sapan oyunumuz çöküyor. Online'da nasıl işliyor peki bu gençler? Online'da da e, rakip sizin kadronuza bakarsa oyun uçuyor. Böyle çöküyor oyun. Yani siz kazanıyorsunuz basit bir şekilde. E, bu şekilde formasyon bug'ını sizler de yapabilirsiniz gençler. Çok iyi bir bug. E, kesin, kesinlikle sizler de deneyin. Güzel bir bug gençler. Tekrar giriyorum. Eğer çalış, e, bir kerelik çalışıyor falan derseniz yine de girelim gençler, gösterelim yani, bizde yalan olmaz. E, şu şekilde hemen gösterdik. Girdik, tekrar aradık. Aa, ne oluyor? Oyun çöküyor lan. Oyun çöktü. Aa, bakın gördünüz mü gençler? eFootball sürekli olarak duruyor. Bu şekilde bu bug'ı da e, sizler de yapabilirsiniz gençler. Videomuz yani buraya kadar, başka e, şey anlatacak bir şeyim yok. E, şimdi eğer yengenizi trollediysem, eğer trollediysem şuraya kaydını koyarım.
He, kötüymüş.
Gençler siz burada oyun planına bakmıyorsunuz, yoksa sizi de atar.
Sen bak bakayım. Evet şu an evet attım.
Öldün mü kaldın mı Sor ara sıra adımı.
Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bakın abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Pes Maestro ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.